Merhaba arkadaşlar, bugün neyi tanıtıyoruz? Son zamanların favori apliği Proton altı, Proton dört, Proton altı, Proton sekiz. Horoz aydınlatmanın üç bin Kelvin, dört yüz yirmi lümen, üç yüz yirmi lümen, altı yüz lümen, sekiz watt, altı watt, dört watt. Her e, ebatta yapmış adamlar. Şu anda da favorili, bambaşka bir e, ışık, ambiyans e, ortamı sağlıyor. Şu anda burada yananlar dört bin Kelvin, ne beyaz ne gün ışığı, ikisinin ortası. Fakat firmadan gelen şu anda üç bin Kelvin, yani gün ışığının birebir aynısı, altı watt'tır. E, Proton altı dış mekan bir üründür. Bina dışı aydınlatmalarda, koridorlarda, e, dubleks evlerde kullanılabilir. üç bin Kelvin'i de şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bu da tam sarı üç bin Kelvin horoz aydınlatmanın gene bir ürünü. E, Pars Elektrik mağazamızdan istediğiniz zaman temin edebilirsiniz. Fiyat performansı çok iyi.